Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Günün ikinci açılımıyla saat 15.00'da tekrar sizlerle birlikteyim. Bir sonraki açılımımız saat 21.00'da sizlerle birlikte olacak canlarım. Ne yapıyoruz? Yayın saatlerimizi kaçırmıyoruz. Bizlerle birlikte ilk yarım saat içerisinde, bir saat içerisinde videolarımızı izleyen gönül dostlarımız enerjilerimize çok daha fazla dahil olduğu için açılımlarımla çok daha fazla uyumlanabiliyorsunuz. Ama bütün açılımlarımı ben zamansız zamana niyetlenerek alıyorum. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla o zaman dinleyebilirsiniz. Bunların hepsi kolektif açılımlardır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz. Uymayanı da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Ben kanalıma abone olan, videolarımı beğenen, emeğime saygı duyan bütün gönül dostlarıma ve açılımımı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyimdir. Enerjilerime sadece sizler dahil olabiliyorsunuz. Sizler de niyetlere dahil olmak için ücretsiz bir şekilde abone olup, videomuzu beğenip, videomuzu başından sonuna kadar kesintisiz dinleyerek hikayenize uyanı sevgiyle alıp kabul etmeniz gerekmektedir. Harflerim var sizlerle. Harflerimizi seçeceğiz. Ara vermiştik ama çok isteniyor. Yorumlarda da çok fazla gördüm. O yüzden elimden geldiğince bunları kullanarak devam edeceğim. Aklınızdaki kişinin <clears throat> adında veya soyadında harf bulmaya çalışıyoruz. Harflerimiz totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir canlarım. Çıkmazsa da açılımımı gönül rahatlığıyla dinleyebiliyorsunuz. Bu arada sabah sizlerle bir video daha paylaştık. Dinlemeyen gönül dostlarım varsa mutlaka göz atsınlar derim. İlk harfim Edirne'nin E'si. İkinci harfim G veya yumuşak G harfi. Üçüncü harfim O veya Ö harfi.
Dördüncü harfim Yozgat'ın Y'si. Beşinci harfim S veya Ş harfi ve son harfimi alıyorum. Van'ın V'si. Evet. Aklınızdaki kişinin adında veya soyadında bu harflerden bir veya birden fazla olabilir. Uyumlandıysanız harflerle uyumlandım, mühürledim, yorumlara yazmayı unutmayın. O halde ben açılımıma geçmeden önce bu sefer hadi dişili almışız madem, dişilden bir mesaj alalım eriline. Bir tane erilden, bir tane de biliyorsunuz ki açılımımızın başında dişilden mesaj alıyoruz. Bugün ilk elim dişilin kartlarına gitti. O halde bakalım. Dişil enerji şu anda eriline ne söylemek istiyormuş? Oo, bir şey mi dedin? Duymuyorum seni dedi. Ve şöyle der. Seni kendine getirmek için arkama dönüyor ve bencil davranışlarını görmezden geliyorum. Bir şey mi dedin? Duymuyorum seni diyen ve eriline sırtını dönen, onu görmezden gelen bir mesaj gönderdi dişil eriline. Allah Allah, önce erilden alırdık hep. Bu defa elim dişile gitti. Dişiller bir sırt dönüş enerjisine mi girdiniz? Ne oldunuz? Yazın bana bakayım be. <laughs> Peki erilden dişiline ne cevap gelecek? Buna karşılık eril mi diyecek bakalım. Herhangi birini sevebileceğimden emin değildim ama seni sevdiğimi çok iyi anladım. Galiba sana aşık oluyorum dedi. Oysa eril enerji aşkını dile getirdi. Kimseyi sevebileceğimden, herhangi birini sevebileceğimden emin değilken galiba sana aşık oluyorum dedi eril enerji. Peki, güzel. O halde sizlerle birlikte aklınızdaki kişi ve siz yakın geçmiş, şimdiki zaman, yakın gelecek diyeceğiz. Bu kısmı yakın geçmiş aldım. Bu kısmı şimdiki zaman. Bu kısmı da yakın gelecek olarak sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Gönderin bakalım sizler de enerjilerinizi.
Evet. Şöyle bir detaylı değerlendirelim bakalım. Evet. Şimdi ilk önce yakın geçmişten açılışımızı sizlerle birlikte yapacağız. Yakın geçmişteki cümlesi neymiş? Başka birinden hoşlanıyorum, şansımı onunla denemek istiyorum dedi. Yakın geçmişte böyle bir tavır, böyle bir tutum içerisinde bulunmuş olabilir. Veyahut size direkt böyle bir cümleyle de gelmiş olabilir canlarım. Evet, bakalım yakın geçmişinizdeki süreçte başka neler var? Şöyle mi yapsak? Evet. Şimdi canlarım, yakın geçmişine baktığım zaman zaten değnek kraliçesiyle ve ikilemlerle aklınızdaki kişiyle aranıza ikilemler girmiş olabilir. İkinci durumlar, üçüncü kişiler, araya engel olucu, sıkıntı çıkaran yakın geçmişte kişiler girmiş olabilir. Zaten cümlemizde de orada var, verdi. Burada da bir değnek kraliçesi kara kediyi bizlere söyler. Aranıza üçüncü durumlar, üçüncü kişiler yakın geçmişte girmiş gibi gözüküyor. Oysa siz seven taraf.
Masum olan, seven, kalbinizi, duygularınızı açık eden, duygularınızla hareket eden, hiçbir şeyi gizlemeyen, hiçbir şeyi saklamayan bir yapıdayken o size sürekli bir imparator edasıyla, yani soğuk, ketum, bencil, taviz vermeyen, kırmızı çizgileri olan, hayatına müdahale edilmesini sevmeyen, kurallarım var, şartlarım var, benim istediğim kadar bir şeyler olur, ben ne dersem, ne zaman istersem o zaman olur diyen bir yapıda karşınıza çıkmış olabilir. Ve oldukça duygu insanı değil de mantık insanı oldu. Yakın geçmişte sürekli duygularını geri plana atarak, duygularından taviz vermeyerek, sürekli keskin kararlar aldığı, soğuk tavırlar içerisinde olduğu, radikal tavırlar içerisinde olduğu, hatta mantık çalıştırdığı, duygularını yok saydığı bir süreçte karşınıza gelmiş olabilir. Aslında sizi düşünmüş ama yaptığı tavırlar, takındığı tutumlar oldukça yakın geçmişten beri daha rahatsız ediciymiş. Çok da romantik, çok da duygusal, çok da duygularını belli eden bir yapıyla gelmemiş. Burnu yere düşse aldırmayacak bir yapıyla size karşı yaklaşmış. Kendini sevmiş ve sürekli yalnız kalma ihtiyacı içerisinde aslında bulunmuş gibi gözüküyor. Hayır, bizim aramıza Esra'nın birisi girmedi diyenler için ise sizler, beni dinleyen sizler, çok ketum, tuttuğunuzu koparan, kafanıza koyduğunuzu yapan, bir şey olmasını istediğinizde o an olsun isteyen ve asla bir şeye takıldığınızda, bir şeyi istediğinizde olmadan peşini bırakmayan bir yapınız var ise sizlerin bu durumda onu rahatsız edici bir tavır olarak algılamış diyebilirim. Onun gözünde siz biraz daha sakin, siz biraz daha dingin, siz biraz daha mahzun oynamanız gerekiyormuş. Sizin dik başlılığınız onun pek de işine gelmemiş gibi gözüküyor. Bu ilişkiyi satmış tabiri caizse, burada satmak kartı verdiği için. Bu ilişkiyi satmış, bu ilişkiyi geri plana atmış, bu ilişkide ciddi durmamış, ciddi eylemler içerisine girmemiş. Evet, düşüncelerinin bir kısmında sizi düşünmüş. Sizin sevginizden de emin olmuş ama kendisi daha çok soğuk enerjilerde, daha çok ketum enerjilerde ve kendini geri çeken bir yapıyla karşınızda yakın geçmişten, zaten daha başından belki de bu sürece kadar durmuş gibi gözüküyor. Evet, yakın geçmişte böyle bir süreç hakim olmuş diyebilirim.
Peki şimdiki zaman diyelim. Cümlesi neymiş? Bazen diyorum ki keşke ayrı olmasaydık. Belki her şey o zaman çok farklı olabilirdi dediği şimdiki zaman cümlesi var. Bakalım şimdiki zamanla ilgili bizlere başka neler verecek? Şimdi canlarım, şimdiki zaman diye baktığımız zaman ise aşk hayatında gelişme dedi. Çok fazla bir şeyleri geliştirmek, sıkıntılı döngüleri geri plana bırakmak ve hani ayrı olmasaydık zaten dedi. Belki o zaman her şey çok farklı olurdu. Ama bir şey de kaybetmiş değiliz. Aşk hayatımızdaki gelişmeleri tekrar canlandırabiliriz. Evet, belki aklınızdaki kişi sırt dönmüş gitmiş olabilir. Bir açıklama yapmadan, bir şey söylemeden pat diye gitmiş, pat diye engellemiş, pat diye sizden uzaklaşmış olabilir. Veya yaptığı açıklamalar sizi tatmin etmemiş olabilir. Veya ortada bir sıkıntı yokken, çok güzel günler, çok güzel anılar biriktirmişken gitmiş olabilir. Aslında bunlara odaklı olduğunu söylüyor şu anda. Ve şu anda değerlendirdiğinde bir her şeye yüzeysel ve üstünkörü yaklaştığını, detaylara inmediğini, detaylarda boğulmadığını, olayların ve süreçlerin sadece yüzeyine baktığı, derinine inmediğini savunduğu bir sürece hakim. Aslında size karşı şu anda şehvet ve arzu çok fazla, çekim çok fazla, ihtiras çok fazla. Onun gözünde zaten imparatoriçesiniz ya da imparatorsunuz. Güçlüsünüz, tuttuğunuzu koparansınız, ne istediğinizi bilen, kendi kendinize yeten bir yapıdasınız. Kendisi daha çok eylemsellikten ziyade şimdiki zamanda zihin çalıştırdı. Hareket adımdan ziyade şu anda zihnini kullandığı, zihin çalıştırdığı ve zihinsel çözümler bulmaya çalıştığı bir döngüde ilerliyor. Zaten cümlemizde de demişti. Belki keşke ayrı olmasaydık, belki her şey o zaman farklı olabilirdi. Şu anda adım atmaktan ziyade, şimdiki zaman için söylüyorum, daha çok geri planda duran, daha çok inzivaya çekilen, hala sessizliğini büyük ihtimal sürdüren veyahut bir görünen bir kaybolan yapıda olan ama bu süreçte dediğim gibi düşüncelerini ve zihnini aktif olarak kullanmaya çalışan bir yapı içerisine girmiş. Aslında hayali sizsiniz. Bir gün evlenecekse, bir gün çocukları olacaksa sizden olacağını, Belki de çocuklarınız zaten var. Bu kıymet, bu sürecin kıymetini, değerini bilmediğini, çocuklarını çok özlediğini veyahut tam tersi sizden çocuğu olmasını istediği de bir süreci hakim gibi gözüküyor. Aynı zamanda şu anda beraber geçirdiğiniz vakitleri çok fazla özlediğini, aranızda çocukluk aşkı olanlar olabilir. Ortak çocuk bağlantıları olan olabilir. Kısa süreli bir ilişkidir ama her şey doyasıya yaşanmıştır. Bu anılar unutulmuyor olabilir. Bunların hiçbirini unutmadığını ama eylemsellik alanında da kendini şu anda bazı konular ve süreçlerle ilgili geri plana çektiğini savunuyor diyebilirim. Evet, şimdiki süreci, şimdiki zaman süreci de bu şekilde ilerleyeceğini söyledi. Peki yakın gelecekte neler olabilir? Cümlemizi açalım. Ben artık sevdiğim kişiye daha adaletli olmak ve ona layık bir insan olmak istiyorum dedi. Yakın gelecekte. Hadi inşallah. Ve bakın sağlıklı ilişkiyle geldi. Şöyle mi alıyorduk? Oo. Çok güzel, çok güzel. Bakın yakın gelecekte aşıklar kartı. Değnek dörtlüsü, iletişim haberleşme kartı. Daha ne olsun? Güzel. Ay vallahi şimdiden aldım kabul ettim deyince anlarım. Kanalımın bütün abonelerine, şu anda beğeniye basan, yorum yazan, abone olan, videomu zaten sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma şimdiden burasını aldık kabul ettik diyelim. Çok güzel geldi yakın geleceğiniz. Şimdi bir kere zaten cümlemiz neydi? Ben artık sevdiğim kişiye daha adaletli olmak ve ona layık bir insan olmak istiyorum. Artık kalbimi kullanmak, duygularımla hareket etmek, kalbim ne istiyorsa, ne arzuluyorsa, hayali neyse onu yaşamak istiyorum diyor. Ve ilişkiyi sağlıklı bir ilişki haline getirmek istiyor. Çünkü aşık. Ve olası gelecekte bu aşkın hala depreşeceğine, daha da depreşeceğine, daha da yoğunlaşacağına, birbirinize olan hissiyatın daha da artacağını, daha da birbirinize çekileceğinize inanıyor. İletişimler çok fazla, haberleşmeler çok fazla. İlişki boyutunuz her neyse, şu anda görüşmüyorsanız görüşerek, şu anda görüşüyorsanız söz, nişan, evlilik yolunda ilerlemek, şu anda evliyseniz bir bebekle evliliği kurtarmak, evliliği taçlandırmak. Artık yaşadığınız ilişki her ne ise bunu bir üst boyuta taşımakla ilgili olası yakın gelecekte niyetleri, arzuları, eylemleri var gibi gözüküyor. 8'li vade iletişim tarihiniz. 8 gün 8 hafta, ayın 8'i 18'i 28'i veya saat 8 sularında aklınızdaki kişiyle olası yakın gelecek için söylüyorum. Bir iletişim, bir haberleşme sürecine girebilirsiniz olarak gözüküyor. Bununla birlikte artık ilişkinizin daha sağlıklı olacağı, artık ilişkide hastalık olmayacağı, bağımlılıklar olmayacağı, sıkıntılar olmayacağı, küçümsemeler, tavırlar, o burnu yere düşse alınmayacak tavırlar olmayacağı. Siz somut adım bekliyorsunuz. O gelenek, görenek, adet, örf neyse bu ilişkiyi o şekilde taçlandırmak istiyor. Yani burası fevkaladenin ötesinde geldi. Müthiş bir sona geldik sizlerle. İlişkiyi sağlıklı hale çok şükür ki olası yakın gelecekte getiriyor. Daha adaletli ve size layık bir insan olma çabası içerisine giriyor olarak gözüküyor. Haberleşmeleriniz olacak, iletişiminiz olacak ve bu iletişimin de ardı arkası kesilmeyecek derecede gelecek diyorum. Kalbini kullanan, hani en başta dedik ya mantık yakın geçmişte. Mantık, burada bir kılıç kralı vardı hatırlarsanız. Keskin kararları olan, mantık çalıştıran bir kişiydi. Olası yakın gelecekte artık kalbini kullandı. Kalbi neyse onu yaşamak, onu hissetmek istediği bir sürece giriyor olarak gözüküyor canlarım. Ay vallahi şimdiden dediğim gibi aldım, kabul ettim. Kanalımın bütün abonelerine helali hoş ve şifa olsun. Sizlerden de bir teşekkür, bir beğeni, bir abone bekliyorum, rica ediyorum bu konuda da. Haydi bakalım. Oh, yorulduk. Son olarak 1'den 3'e kadar bir sayı tutalım mı bakalım. 1 numara, 2 numara ve 3 numara. Evet, hangisine uyumlanırsanız yorumlara onu aldım, kabul ettim, çok şükür de öyle oldu diye mühürleyen herkese şifa olsun. 1 numara, ilişkinde bağımlı olmamalısın dedi ve şöyle der. Siz özelsiniz, dünyadaki hiç kimse bir diğeriyle aynı değil. Kimse sizden değerli değil. Kimse sizi üzemez, buna izin vermeyin. Kimse size aşkta neyin doğru olduğunu söyleyemez. Herkesin kendi aşk doğruları vardır. Her gün aynaya bakın ve nefes alabildiğiniz için şükredin. Aşk sadece sizi mutlu etmek için var. Bunu asla unutmayın. Aşkta kendiniz olmayı başarırsanız ilişki sürecektir dedi. Yani 1 numara, ilişkinde bağımlı olmamalısın. 2 numara, tutku. Tutku enerjisini ilişkinde yükseltmenin tam zamanı. Rutinden çık, değişime cesaret et. O seni istiyor, sen de onu.
Şikayet etme, iltifat et, ne olursa olsun kabule geç, onu güldür dedi. 3 numara aşk mesajın, onu bekle. Aşka dair isteklerin olacak. Doğru yoldasın, ümidini kaybetme. İşaretleri takip et ve inan dedi. Evet canlarım, dediğim gibi hangisiyle uyumlanırsanız yorumlara sevgiyle o numarayı aldım, kabul ettim. Çok şükür de öyle oldu, şifalandım diye yazabilirsiniz. Evet canlarım, bugünlük de bana ayrılan sürecin sonuna sizlerle birlikte gelmiş bulunuyoruz. Dediğim gibi bir sonraki açılımımız saat 21.00'da Allah'ın izniyle tekrar sizlerle olmayı niyet ediyoruz. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Sizleri seviyorum. Şimdiden yazacağınız yorumları teker teker okuyacağımdan emin olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.